Bir varmış, bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Çok yemesi, çok demesi günahmış. Böyle bir zamanda memleketin birinde iki kambur arkadaş yaşarmış. Bu kamburlardan biri göbek taşına oturmuş, keselenmiş, liflenmiş, tas tas sular dökülürken, mırıl mırıl türküler söylerken, peştemaline sarınan, havlusuna bürünen, hamamdan çekip gitmiş de bu kamburcağızın haberi bile olmamış. Mırıl mırıl türküler söyleyip tas tas sular dökülmeye devam etmiş. O sırada tellaklar, natırlar, iş ve bahşiş peşinde koşanlar bu kamburcağızı unutmuşlar, hamamı kapatıp savuşmuşlar. Kambur, akşam olup gece çöktüğünde hamamcılar gidip ortalıkta kimsecikler kalmadığını fark edince tasını taşlara vurmuş şangır şangır. Tellakları natırları çağırmış bangır bangır. Soğukluğa çıkmış, odalığa koşmuş, kapılara vurmuş gümbür gümbür de pek tenha bir sokaktaymış. Anlamış ki o gece orada konaklayacak, bir divan bulmuş kendine, serilmiş üstüne. O sırada gecenin en karanlık zamanında, uykusunun en tatlı yerinde, ellerinde klarnetler, dümbelekler, paralar, parmak şıkırtıları, el şakırtıları, tam yedi tane cüce hamamın içine girmiş böylece.